Ayrım yapmadım sağ ve sol. Bir tane sağdan bir tane soldan aldım.
Yıkılmadık, ayaktayız. Bunu tekrar söylüyorum.
Bu ödülü tüm Türkiye halkı adına alıyorum. Ahe!
Sana, bana ve türkülerine. Bir dakika. Bundan sonra sigara da yok aramızda. Sen, ben ve türkülerim. Söz mü?
Mavzerleri, mavzerleri, türküleri söyler. Kahrolsun Amerika! Kahrolsun! Bırakın bacılarımızın, analarımızın başörtülerini.
Korkuyor musun? Korksam kaçardım. Asıl düzen faili mesulleri bizim arkadaşların sırtına yıkmaları.
Öldüğünde oradaydın değil mi?
Hayır. Ahmet.
Ben gönlümü sana verdim. Sazım da gönlüm de sana emanet. Beni bir gecede bölücü ilan ettiler. İnsanlar beni nasıl algılarlarsa algılasınlar. Benim kimliğimi benim elimden kimse alamaz. Sakin olun beyler. Müsaade eder misiniz arkadaşlar?
Akıllı olacaksın bu ülkede, akıllı. Ayıp lan. Ne yapmaya çalışıyorsun? Hadi oğlum hadi. Hadi.
Kavganın biçimi ne olursa olsun mutlaka bir barış umudu vardır.
Beni korkutarak yıldıracaklarını zannediyorlar. Benim korkum gittiğimde ülkem beni yanlış anlayacak. Kırgın olacak bana.
Sabırlı ol ve dik dur.
Ben ne vatan hainiyim ne de bölücüyüm. Ben bu vatanın sevdalısıyım.